Bir şehrin bir günde tamamen yok olmasına ne sebep olabilir? Tarihe gömülen Pompei'nin son gününe hoş geldin. 24 Ekim 79, sabah saat 9 suları. Pompei'de tüm Roma toplumlarında olduğu gibi hayat gün ağarmadan başlardı. Gün ağardığında bütün ticarethaneler, kamu kurum kuruluşları ve aklına daha ne geliyorsa açılmış olurdu. 24 Ekim sabahı da onlardan biriydi ve gün çoktan başlamıştı. Tüccarlar ticaret yapıyor, köleler mal taşıyor, çiftçiler topraklarını ekiyor, zenginler sayfi evlerinde yeni günü karşılıyordu. Ve birden beklendik bir şey oldu. Evet, yanlış duymadın, beklendik bir şey oldu. Deprem. Beklendik diyorum çünkü Pompei'de yaşayan halk depremlere alışıktı. Hatta Pompei'de son bir haftadır olan depremler yüzünden şehre bağlanan su boruları hasar görmüştü. O dönemde Vesuvius olarak bilinen dağın demirci tanrının yani Antik Yunan'daki Hephaistos'un atölyesi olduğuna inanılıyordu. Bu tanrının adı Antik Roma'da ise Vulkan olarak geçmekteydi. Volkan kelimesi de buradan geliyor. Halk tarafından bölgedeki bolluğun ve bereketin bu dağla birlikte kendilerine bahşedilmiş bir lütuf olduğu düşünülüyordu. Meydana gelen depremle birlikte Vezüv Dağı'ndan beyaz duman çıkmaya başladı. Aslında bu da olağan bir durumdu. Çünkü halk daha önce pek çok kez dağdan beyaz dumanların yükseldiğine şahit olmuştu. Halk Hephaistos'un yeni bir sipariş aldığını ve bu yüzden de atölyesinin ocağını yaktığını düşündü. Saat 11 suları. Balıkçılar tuttukları balıkları kıyıya doğru getiriyor, çiftçiler verimli topraklarından aldıkları mahsulleri yavaş yavaş şehre taşıyordu. Yani Pompei'de aktif çalışma saatinin sonuna doğru geliniyordu. Ancak yerin altından gelen uğultu sesi gittikçe artıyordu. Şehrin yerlileri Hephaistos'un sıradan bir sipariş almadığını düşünmüş olacaklar ki hiçbir şey olmamış gibi gündelik yaşamlarına devam ediyorlardı. Ama ticaret amacıyla şehre gelen tüccarlar bu duruma pek de alışık değildi. Bu yüzden de şehirdeki işlerini erkenden bitirip yola çıkma niyetindeydiler. Nitekim yerin altındaki uğultu her geçen dakika artıyordu. Öğlen saat 1 suları. Yerin altındaki uğultuya ek olarak sarsıntılar da başlamıştı. Tüccarlar işlerini alelacele bitirmiş denize açılmaktaydılar. Pompei halkı da evlerine çekilmişti. Planları muhtemelen biraz dinlenip ya da evdeki işlerini halledip öğlen 16 civarında yapılacak olan gladyatör dövüşüne gitmekti. İşte tam da o anda kulakları sağır edecek türden bir patlama sesi duyuldu. Patlamanın ilk andaki etkisiyle insanlar dört bir yana savruldu, ağaçlar kırıldı, evlerin çatıları uçtu. Vezüv Dağı'ndan kapkara bir duman yaklaşık 30 kilometre kadar göğe yükseldi. İşte bu Pompei halkı için beklenmedik bir şeydi. Daha önce hiç tanık olmadıkları bu korkunç görüntü karşısında nasıl dehşete kapıldıklarını hayal edebiliyor musun? Şehre adeta bir kaos ortamı hakim olmaya başlamıştı. İnsanların bir kısmı bir an önce evlerine gidip bazı eşyalarını alıp şehri terk etmeye niyet etmişken, bir kısmı da tanrıların birbirine savaş açtığını ve durumun geçici olduğunu düşünüp hayatına devam ediyordu. Kaldığımız yerden devam etmeden önce ise videoyu beğenmeyi unutmazsan sevinirim. Saat 14 suları.
Dağdan yükselen duman şehrin üzerini tamamen örtmüştü ve artık gündüz vakti gece yaşanıyordu. İnsanların tepelerine ise canlarını acıtmayacak bir taş olan sünger taşı yağıyordu. Sünger taşı yapısı itibarıyla boş bir taştır. Aslında magmanın erittiği bir kayaçtır. Ancak bu kafalarına yağan taş o kadar çok yağıyordu ki bir saat içinde şehirde 15 santimetrelik bir tabaka oluşmuştu bile. Saat 16 suları. Halk gladyatör dövüşünü izlemek üzere değil de ne yapacağını konuşmak üzere Pompei tiyatrosunda toplanmıştı. Halkın bir kısmı dağda bulunan ağaçların onların güvenliğini sağlayacağını ve tanrıların onlara zarar vermeyeceğini düşünürken kalan kesim bir an önce şehrin tahliye edilmesi gerektiğini savunuyordu. Neticede herkes kendi kararını alabiliyordu. Köleler hariç. Köleler efendilerinin kararına uymak zorundaydı. Saat 17 suları. Yerli halkın yarısından çoğu şehri terk etmeye başlamıştı. Ellerinde bir fener, evlerinin ve değerli eşyalarının bulunduğu yerlerin anahtarıyla koşturarak şehri terk ediyorlardı. Yerde biriken kül tabakası da giderek artıyordu. Uğultu dayanılmayacak bir boyuta ulaşmıştı. Saat 18 suları. Kalanlar da gidenler de artık saat kavramını yitirmişti. Surların daha yakın olan tarafındaki tabaka surların içine göre çok daha fazlaydı. Başlangıçta gitmeyi düşünmeyen insanlarda da tedirginlik başlamıştı. Bir kısmı evinde dua ediyor, bir kısmı gidip gitmemenin kararsızlığıyla cebelleşiyordu. Artık bazı evler biriken kül ve taş birikintilerine dayanamayıp yıkılmaya başlamıştı. Kararsız kalanların kaçabilmek için şansları her saniye daha da azalıyordu. Saat 19 suları. Özellikle zengin kesim şehri terk etmemeye ant içmiş gibiydi. Hatta öyle ki kölelerinin kaçmaması için ayaklarına zincir bile vurmuşlardı. Dışarıdaki durumun yakında düzeleceğini düşünüyorlardı ya da öyle düşünmek istiyorlardı. Sanki dışarıda kıyamet kopmuyormuş gibi barlarda eğlenmeye devam ediyorlardı. Tabii köleleri de onlara hizmet etmeye devam ediyordu. Saat 20 suları. Kapkara buluttan ve yıkılan bazı evlerden ürkmüş olacaklar ki kararsızların bir kısmı daha şehirden kaçmaya karar vermişti. Ancak artık bazı şeyler için çok geçti. Çünkü kafalarına yağan sünger taşları artık o kadar küçük değildi. Hatta bazıları şehirde yangına bile sebep olacak derecede büyüktü. Kararsızların bir kısmı kaçmayı başarsa da bir kısmı maalesef yağan büyük taşlardan korktuğu için evine dönmüştü. Saat 22 suları. Artçı sarsıntılar devam ediyordu. Her sarsıntıda şehrin üstünü örten kül tabakası şehirde nefes almayı daha da zor bir hale getiriyordu. Sarsıntılarda hem yerdeki küller havalanıyor hem de yukarıdan yağan küller ve sünger taşları giderek büyüyordu. Artık şehirde göz gözü görmüyordu. Şehrin hemen hemen 3'te 2'si şehri boşaltmıştı. 3'te 1'i ise şehirde kalmaya devam ediyordu. Yangınlar artmaya başlamıştı. Yıkılan ev sayısı her saat daha da artıyordu. İnsanların bir kısmı yıkılan evlerin altında kalarak ya da çıkan yangınlarda hayatını kaybetmişti. Buna rağmen şehirde kalan 3'te 1'lik kısmın çoğu hala hayattaydı. 24 Ekim'i 25 Ekim'e bağlayan gece saat 12 suları. Şehri kaplayan kül tabakası 1 metreye ulaşmıştı ve bulut aşağı doğru çökmüştü. Çöken bulutun dumanı yaklaşık 260-300 derece sıcaklığına sahipti.
Bu havayı solumak zorunda kalan Pompei halkı içeriden pişerek korkunç bir şekilde can verdi. Aldıkları her nefesle beraber derileri yanmıyordu. Ancak nefesin geçtiği her yer yavaş yavaş kısık ateşte pişer gibi pişiyordu. Sonra ne oldu? Pompei'de kalmayı tercih edenlerden hiç kimse kurtulamadı. Ancak sadece Pompei'de kalanlar değil, kaçmaya çalışanlardan da kurtulamayanların olduğu biliniyor. Muhtemelen kaçma kararını geç almak zorunda kalan bir kısım Pompei'li bulutun çökmesine yolda yakalandı ve şehirde kalanlarla aynı kaderi paylaştı. Peki kaçanlara ne oldu? Napoli'de Pompeyliler adına bir mahalle kurulduğu, aynı zamanda Pompei'ye yakın şehirlerden birinin tiyatrosunun kapasitesini 2 kat arttırdığı biliniyor. Muhtemelen Pompei'den kaçmayı başaranlar bir gün kendi şehirlerine dönmek umuduyla buralara göç etti. Fakat aradan zaman geçtikten sonra Pompei'ye gelenler sadece dümdüz bir ovayla karşılaştı. Şehir artık ortalama 6 metre yüksekliğindeki küllerle kaplıydı. Bir anda gömülen koca şehrin altındaki değerli objeleri çıkartmak için sonradan bazılarının Pompei'nin üstünde kazılar yaptığı biliniyor. Kimisi kendi eşyalarını almak için, kimisi de sadece yağmalamak için Pompei'de tüneller açarak değerli objelere ulaşmaya çalışmış. Pompei nasıl bulundu? Felaket neticesinde kül ve taşlara gömülen Pompei'nin bulunduğu bölge 1600 yıl sonra yani 1700'lerin başında bir askeri mühendisin tahkimat amacıyla su kanalı açma girişiminde fark ediliyor. Mühendis su kanalını açarken karşılaştığı şeyleri yetkililere bildiriyor. Ancak yetkililer bu durumla uğraşmak istemedikleri için askere su kanalının borularını döşeyip üstünü örtmesi talimatını veriyor. 1709 yılında ise Pompei'ye çok yakın olan Herculaneum keşfediliyor. Bir çiftçi verimli topraklarını beslemek için su kuyusu kazdığını zannederken aslında Herculaneum tiyatrosunun mozaik zeminini kazıyordu. Fakat unutmamak gerekir ki o dönemde tarihi eserlerle ilgili bir bilinç gelişmemişti. Herculaneum tiyatrosunun mozaik zeminindeki mermerler dönemin dükünün sayfiye villasının yapılması için çıkarılmaya başlanıyor ve o villanın yapımında kullanılıyor. Şu an için bilinen Herculaneum'un felaketten önceki nüfusunun 2000 ile 6000 arasında olduğudur. Çöken bulutun gazabı yani ilk piroklastik akım önce bu şehre vurmuştur. Daha volkan patlamasının ilk anlarında burada yaşayan insanlar 450 derece sıcaklığın üstündeki bir havayı solumak zorunda kaldı. Herculaneum'un Pompei kadar bilinmemesinin temel sebebi ise üstüne yapılan Ercolano şehridir. Herculaneum'un sınırları hala tam olarak çizilebilmiş değil ve Pompei kadar da kazılmamış durumda. Şu an Ercolano şehrindeki evlerin altında bir sürü tarihi eserin mevcut olduğu düşünülüyor. Taşlaşmış insanlar. Volkanik duman kurbanların üstüne çöktüğü an onların kıyafetlerinden vücutlarının son hallerine, hatta son nefeslerindeki yüz ifadelerine kadar detaylı bir kalıbını çıkarmış oldu. Ve sıvıyla karıştığı anda da doğal bir alçı dökülmüş oldu. Yani onları taşlaştırdı. Zaman bile iskelet ve doğa tarafından korunmuş olan bu kalıpları bozmadı. Pompei aynı zamanda modern arkeolojinin de başladığı yerdir. 1800'lü yılların ortalarında Pompei kazılarını yöneten para bilimcisi Giuseppe Fiorelli'nin büyük bir sorunu vardı. Bulduğu bedenleri nasıl zarar görmeden olduğu gibi çıkaracağını bilmiyordu.
Fiorelli bu soruya cevap ararken para kopyalama yöntemi ona ilham oldu. Para kalıbı almaktan yola çıkarak toprakta ufak delikler açmış ve boşluğa denk geldiğini fark ettiği yerde de oraya Paris alçısı olarak bilinen alçıyı dökmüştür. Paris alçısı normal alçılardan çok daha hafiftir. Aynı zamanda daha çabuk kurur ve yanmaz. Çabuk kuruduğu ve hafif olduğu için de bedenlerin formları bozulmadan çıkartılabilmiştir. Ancak taşlaşmış bedenler kafalarına taş düşüp ya da enkaz altında kalarak vefat edenlerin bedeni değil, dumanın çökmesi sonucu o havayı soluyarak son nefeslerini verenlerin bedeni. Pompei'deki gariban evlerinin çoğu boş durumda. Yani gelir düzeyi çok üst düzey olmayan çoğu kişi bir umutla evlerinin anahtarlarını yanına alıp ellerinde de bir fenerle şehri terk etmiş. Ancak tam aksine zenginlerin evlerindense bedenler çıkarılmaya devam ediyor. Bizim mal canın yongasıdır atasözümüz bu durumu çok güzel özetler nitelikte. Ancak unutmamak gerekir ki mal canın her ne kadar yongası da olsa canın kendisi değildir. Belki bir umuttu sabaha her şeyin düzeleceği. Belki de o mal varlıklarını şehrin dışına taşıyamayacaklarını bildikleri için bir kabulleniş. Şu an uykuda olan bir yanardağ Vezüv Dağı. Ancak 24 saat boyunca sismik hareketleri inceleniyor. Eğer korkulan olursa ve Vezüv Dağı uyanırsa bu sefer beklenen felaket çok daha büyük. Dağın çevresindeki şehirlerin nüfusu ortalama 3 milyon. Yapılan hesaplamalarda bu insanların neredeyse yarısının kurtulmasının bir mucize olacağı sonucuna varılıyor. Eğer videoyu buraya kadar izlediysen beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsan sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.